Burada mısın Sultan?
Buyur beyim. Bir şey mi isteyecektin?
Yok. Ama bulmuşken sorayım. Neydi sabah kahvaltıdaki halin? Ha? Seni bunca yıldır tanırım. Bir kere bile özür dilemedin. Diyelim haksızsın, en fazla susarsın. Bu kızı da sevmiyorsun. Ne bu hal, bunu anlayamadım.
Yaşlanıyoruz beyim. Yaş gidiyor yavaş yavaş. Gençlikte üst üste hatalar yaptık. İnsan yaşadıkça insanın kıymetini daha çok anlıyor. E sen kendinden pay biç. Oğlunun yaptıklarını bile bile gönlünü kapatamıyorsun değil mi? Eskiden olsa yüzlerine bakmazdın. Şimdi evlerinden çıkmıyorsun maşallah.
Sultan Hanım, az biraz bakar mısınız?
Müsaadenle beyim.
Ağrı kesicileri bulamadım ya.
Başın mı ağrıyor?
Ha, üzerine afiyet geçmedi bir türlü.
Eli boş, gönlü hoşluktandır. Canı sıkılır adamın tabii. Buyur.
Ne demesi yerine getiriyorsun sen Sultan Hanım? He? Ben keyfimden mi bıraktım işi? Hoşuma mı gidiyor bütün gün kadınların içinde oturmak?
Oturma zaten. Erkek adam eve dama sığmaz. Gücün kuvvetin de yerinde maşallah.
Yılların düzenini Hancıoğlu'nun dünürü olunca kaybettik. O yüzden kimsenin kapısına da gidemiyorum bana iş verin diye. Hayır ben ağır etmem. Ama duyulursa Hamiyet Hanım çocuklara huzur vermez.
Sana el kapısına git diyen mi var? Ali Ömer mis gibi iş verdi. Geçsene onun başına.
Mesele şimdi anlaşıldı. Konuştuklarımızı duydun değil mi?
Duydum tabii. Adam senin iyiliğini istiyor. Ne var?
Mesele de bu zaten. Ben kimsenin gönlüne de cebine de yük olmam. İyiliğe de minnete de ihtiyacım yok benim.
Reşit Efendi.
Bak, gerçekten bana ihtiyaçları olur. O zaman canımı dişime takar her şeyi yaparım onlar için. Ama onların parasına sırtımı dayayıp asalak gibi yaşayamam ben. Anladın mı?
Hoş geldin baba.
İşin yoksa az biraz avluya çıkalım. Seninle konuşacaklarım var.
Hayırdır?
Bu Sultan yine iş çevirmeye başladı.
Ya niye dışarı çıkıyoruz ki? İçeride konuşsaydık.
Oğlum Ali Ömer filan gelir duyar vuku'a çıkmasın diye.
Allah Allah. Ali Ömer'le Sultan ablanın ne alakası var?
Sevda 2 gün önce Ali Ömer'i terk etti gitti.
Öyle mi?
Ondan önce de Sultan biliyorsun bebek meselesini ortaya çıkardı. Bizden de değildi derken rapor gelene kadar kız ağzını açıp bir tek kelime etmedi. Sultan ne kadar üstüne gittiyse sustu. Ben edevindendir dedim. Sonuç çıkınca da mesele kapanır sandım. Ama öyle olmadı. Kız Ali Ömer'i terk etti.
Bana ne baba Ali Ömer'in aşk hayatından?
Dur da dinle oğlum. Ali Ömer kızın peşini bırakmadı. Hamiyet ta ayağına kadar gitti ama kız gelmedi. Sonra ne olduysa dün birden çıkıp geldi. İlk gören de Sultan oldu. Kapıda bır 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 konuştular. Hatta Sultan ne dediysem onu yapacaksın diye kızı sıkıştırdı. Kız korkudan ağzını açamadı. Ya.
Ee?
Sabah da kalkmış herkesin önünde. Benim kabahatim. Artık kusura kalma gayrı diye kızdan özür diledi.
Allah Allah. Sultan abla özür diledi ha? Ya tamam da baba bize ne bundan? Yani her şey bitti, konağın kadın kavgalarıyla mı uğraşacağız şimdi?
Oğlum senin gözün ne kadar körelmiş ya. Diyorum ki Sultan Sevda'nın açığını biliyor.
Güle güle kullansın baba o zaman. Benim daha önemli işlerim var. Efendim Gökhan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.